Ataman'la İdo Tatil başlıyor. Ege'nin cennet köşesi Ortaca'ya gidiyoruz. Ortaca'nın bu yıl yirmincisini düzenlediği Tarım ve Turizm Festivali'ne davetliyiz. İşte festival kortejle başlıyor. Bu etkinlik motorcuların katılımıyla bir hayli keyifli hale geliyor. Atatürk Köprüsü'ndeyiz. Bu köprünün büyük bir önemi var. Dalamanlılar Ortacalılarla davul zurna eşliğinde görmüş olduğunuz bu köprünün ortasında buluşacaklar ve birbirlerine çiçekler ikram edecekler. Doğasıyla, şifalı sularıyla Termal bu ay programımızda Ayın Cennet Köşesi.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Ee, bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Folklor gösterisi. Etkinliğin yarışmalarındayız şimdi. En yavaş motor sürme yarışı. Bisikleti en yavaş süren ödülü kapıyor. Halat çekme yarışması da bir hayli eğlenceli.
Bir tarafta motorcular var, öbür tarafta da tabii ki yöre halkından gençler. Eğlenceli bir müsabaka bizleri bekliyor. Buyurun izleyelim.
Bu ayın Akdeniz Oteli Antalya'dan seçiliyor. Ayın Akdeniz Oteli. Ağızlarında yumurta taşıyorlar. Bu şenlikte altın hediyeli bir bilek güreşi yarışması var. Bu güzel etkinlikte Murat Başaran sahne alıyor.
Geceler sensiz sessiz, alev alev yanar sana. Sevdim sevdim de anlamadım.
Sevdim sevdim de anlamadım.
Programımızda ayın Akdeniz Oteli Kalkan'dan geliyor. Otel Prat bu ayın Akdeniz Oteli. Harika manzarasıyla, birbirinden keyifli odalarıyla, eşsiz konumuyla Otel Prat Kalkan'da bir inci. Programımızda ayın Akdeniz Oteli Otel Prat. Yarışmalar devam ediyor şenlikte.
Bravo be, bravo.
Ödüllü yarışmalardan biri de çuval yarışması.
Devam et. Aferin be. Bravo, bravo, bravo.
Ve programımızda ayın lezzeti Safranbolu'dan. bin dokuz yüz kırk ikiden beri süregelen efsane lezzet Safranbolu İmren lokumları. Birçok çeşidiyle İmren lokumlarına hemen ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir yanına bu müthiş lezzet kargo ile ulaştırılıyor. Safranbolu'nun bu meşhur lezzetini tatmalısınız. Ayın lezzeti İmren lokumları.